Bugün Fakir'le mutfağa giriyoruz ve Premium Chefry'la çökertme kebabı yapıyoruz. Hem de köfteyle. Bayılacaksınız. O kadar güzel bir tarif oldu ki hadi hemen tarife geçelim. Aslında bugün ben size sağlıklı çökertme kebabı yapacağım. Çünkü patatesine sadece bir yemek kaşığı yağ kullanacağım. Hadi başlayalım. Şimdi iki tane patatesim var. Şöyle patatesleri doğruyorum. Aynı kalınlıkta ve aynı incelikte patatesler elde ediyorum. Bu arada da hep nemini alıyorum. Patateslerimizi kesmeye devam ediyorum. Çökertme kebabı için kibrit çöpü patateslerimiz hazır. Şimdi bakın Premium Chefry'ın haznesini aldım. Böyle açılan ve tekrar içine takılan bir haznesi var. Izgaranın üzerine hemen patateslerimi ilave ediyorum. Üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdim. Biraz tuz ilave ediyorum. Biraz karabiber koyuyorum. Öf, çok lezzetli oluyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu her yere yağ değmesini sağlıyor. Hazneyi yerine yerleştiriyorum. Sol tarafı seçiyorum. Patatesi seçiyorum. Shake Food'a basıyorum çünkü tam yarısındayken bana haber versin. Ben şöyle yine bir karıştırayım istiyorum. Ve on dokuz dakikada çıtır çıtır patateslerim hazır. E ben boş mu duracağım? Tabii ki durmayacağım. Ve güzelce köftemi yoğuracağım şimdi. Evet, köftemi yoğurdum. Şimdi şekil vereceğim. Bu arada sağdaki hazneyi de yerinden çıkartıyorum. Top top köfteleri yuvarlayıp haznenin içine alıyorum. Ondan sonra harika bir sos yapacağız. Evet, bakın köftelerimi dizdim. Şimdi köfteleri sıfır yağ ile koyuyorum. Çünkü zaten köfteyi alırken köfteli kıyma aldım. Yani orta yağlı bir kıyma aldığım için ekstra yağ koymuyorum. Sağ hazneyi yerleştiriyorum. Sağ tarafı seçiyorum. Et bölümünü seçiyorum. iki yüz kırk derece on dakika diyor. Hemen başlatıyorum. Evet, bakın şimdi bir karıştıralım ve tekrar yerine yerleştiriyorum. Bir de burada sarımsağımız ve yoğurdumuz var. Hemen onu da karıştırıyorum. Akışkan bir sos haline getiriyorum. Çünkü patateslerin üzerine ilk sarımsaklı yoğurt gelecek. Ve son üç, iki, bir.
Hazır patatesim. Evet, bakın patateslerim gerçekten çok güzel oldu. Şimdi tabağıma alıyorum. Gerçekten bu kolay bir yemek. Bakın şimdi patateslerim hazır. Bu tarafta köftelerim çok daha önce pişti ve harika durumdalar, görüyor musunuz? Şimdi ne yapıyorum? Hemen buraya hazneye yerleştireyim. Köfteyi de yanıma alayım. Patateslerin üzerine sarımsaklı yoğurdumu gezdiriyorum. Bolca yoğurt ilave ettim. Ve köftelerimi şöyle üzerine diziyorum. Bolca da köfteyi koyduk. Sonra üzerine sos yapmıştım biliyorsunuz. Biraz sosundan ilave ediyorum. Harika. Biraz da taze kekik koyacağım üzerine. Şöyle taze kekiği de koyacağım. Premium Chefry'la gerçekten çok lezzetli, sağlıklı bir çökertme kebabı yaptık. Yani ben sizi bugün biraz Bodrum'a, Ege'ye götürdüm. Evde dakikalar içinde bu güzel lezzeti yapmanız mümkün. O zaman ne diyoruz? Premium Chefry'la yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.